Bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz. Spooky Jumpscare Mansion, Spooky'nin korku kanalında yedi yüz ellinci odadan devam ediyoruz. En son Spooky Bey abi amca ee, sağ olsun staminamızı sonsuz yaptı. İstediğim kadar balta vuruş yapabiliyorum ama koşamıyorum. Çok teşekkür ederim. Yani ben iki yüz elli oda kadar e, daha yani nasıl gideceğim bilmiyorum. Yani koşacağım, koşamıyorum. Bu arada bunun speedrun'ı gerçekten varmış. Bir tane hayatsız, ruhsuz bir <laughs> arkadaş speedrun'ını çekmiş bunun. Ve onda şöyle bir şey izledim. O adam çapraz gidiyor. Böyle gidiyor. Harbiden bir tık daha hızlı. Ama o adam speedrun yaparken e, şey yapıyor. Bir tane kod yazıyor. Mesela speed'i burada bitti duruyor. Bir iki üç tuşa basıyor. Anında staminası doluyor. Bir de bunun speedrun'ı bilmiyorum ne kadar mantıklı. Çünkü her seferinde farklı odalar çıkıyor insanın karşısına. Biraz da şans mı acaba diyeceğim de. Acaba şey mi, hani bin odada nasıl diyeyim? Hani bu yerden elli tane geliyor ama sırası belli değil. O ne lan? Oğlum giriş yok çıkış yok. Bu nasıl oda? Ee, yani acaba sırası mı belli değil? Herkes aynı odalardan çıkıyor. Bilemiyorum. Umurumda mı? Değil. İşin... Aa. Staminam geldi. E, on numara. <laughs> Şunu diyordum. Yeşil canavar geliyor değil mi? Tamam ya, bunu çok rahat dojlarız. Bunda sıkıntı yok da. En son şunu diyordum. İşin ilginç tarafı şu ki hani biz tüm numuneleri, tüm spaceman'ları gördük. Hani bu iki yüz elli oda boyunca bize ne kovalayacak? Bunlardan mı kovalayacak? Hani ikili ikili, üçlü üçlü de gelmiyorlar. İlki o e, pankart tarzı, pankart değil de ya böyle maket tarzı mı diyeyim artık, öyle gelen spaceman'lar dışında, ilk numuneler dışında gelen yok. Yapma ya, yine mi aynı odaya? Bak direkt tüylerim diken diken oldu. Gelmesin o şey. Lütfen ya. Ama gelse de hazırlıklıyım ki korkmayacağım bu sefer. Bak burada. Ne oldu ne oldu kardeşim, ürkmüyorum. Senden ürkmüyorum, korkmuyorum. Jack geliyor son anda. Vurayım.
Tabii efendim.
İstediğin kadar gelebilirsin. <clears throat> Ay. <laughs> Aga be, ekmek üzgündü ama.
Yeter ulan yeter!
Yeter! Ekmeğe, ekmeğe bir o seven. O seven. Yalnız bunları konuşurken araya girme. Hani bir şey konuşuyorum izleyiciyle, ayıp değil mi? Bunları konuşurken sekiz yüzüncü odaya yedi oda kaldı. Sen ne? Ben demin ne konuştum? Bir şey diyeceğim de bu konakta hiç saygı denen en ufak bir unsur yok.
Saygılı ol biraz.
Hemen aşağı in. Hızlı bir kayıt. Kağıda bak. Okey. Ee, dediğim gibi o şeylere bakmadım. Acaba Modify Loader güncellendi mi? Bir şey geldi mi? Çünkü ben ondan bir şey, bir parça bekliyorum. Kardeşim hayatta kalacağız. Sen rahat ol. Hayatta kalmak zor değil. Hızlı hiç gerek yok abi. Direkt tak tak. Hepsi, hepsini halledeceğim ben. Sen rahat ol. İnsanı yani böyle rahatsız ediyor. İçin içini yiyor. Garip oluyorsun. Bura nereye ya? Konak mı? Konak içinde başka bir konak mı? Abi ne diyorsun sen ya? Ne oluyor? Aşağı indin duyuyorum diyor. Giriş kapısında saklanmam lazım fakat bilmiyorum. Ben de duydum. Nereye saklanacağım? Nereye saklanacağım? Nereye saklan... No. Çıkma çıkma. Saklandım buraya. Saklandım. Ama bir şey gelmiyor. Şu an hiçbir şeyden saklanıyorum. Ama gerçekten ayak sesini duyuyorum. Çıkıp baksam mı bir? on, on beş saniye ekleyeyim. Yok, ok, on saniye. Tam on saniyedir. on saniye daha bekleyelim. Bakalım gelmese çıkarız herhalde ya. Bir o bir ses duydunuz mu, kapı sesi gibi? Ne oldu oğlum? Huy! Burada değilim. Dolu. Beni nasıl duyuyorsun? Ben kendimi duymuyorum burada saklanırken. Gittiğinden nasıl emin olacağım? Şu an gitti. Oğlum nasıl duyuyorsun beni? Manyak mısın? Ses gitti. Müzik gitti daha doğrusu. Çıkıyorum. Vurma. Bak vurmayacağını söz ver, ona göre çıkacağım. Verdiğini varsayıyorum. Sessizlik kabul etmektir. Susmaktır. Ah! Abi böyle bir şey... Böyle durum ki pick up. Böyle bir şey olabilir mi?
Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Bu ne lan? Biber alırım. O da hala sekiz yüz onda. Baksana dizayn aynı. Kilitli burada. Ay o neydi? Bir şey yok muydu? Orada bir şey yok muydu ya? Şurada ne vardı ya? Bu nasıl dizayn? Burada geç. Geliyor geliyor. Vallahi geliyor.
Ama çok uzun sürüyor gelmesi ya. Yarım saat boyunca bekleyecek miyiz yani? Ses şiddeti artıyor ama. Ses geldi, kapı açıldı. Ne olur vurma, ne olur vurma. Bak konuşabiliriz. Ulan bir dakika. Şimdi biz bu tüm numuneleri atlattık. O zaman arkadaşım sen kimsin?
Beni bırak, sen kimsin?
Bak müzik bitti, ona göre çıkacağım. Çıkıyorum. Bu ne lan? Anahtar aldım. Çıkıyorum. E ne olacak? Ulan bir geçiş falan mı var? Şuraları açabiliyor muyum? Böyle bir oyun değil değil mi bu? Buraları açmak istemem. Aa. Ha. Ha. Anahtar aldım lan bir de. Bu anahtarı nereden aldım? Ben, ben sadece şunları açmak istiyordum. Ama bir şey diyeceğim. Başka neresi gitti ki? Broken değil miydi buraya? Al kitabı. Belli. Kaçalım. Oy, aynı abi saklanacak zaten başka yer yok ki. Masa sandalyeye geç. Piyanonun zaten arkası saklan ama. Yani biraz daha çeşitlendirebilirlerdi burayı ama güzel. Manyak şu tipe bak. Abi numunelerin arasında yoktu bu. Sen, sen ne olsun istiyorsun ya?
Sen ne, ne olsun istiyorsun sen?
İnsan yoksa beni hissederdi. Koydum. Aa, aa. Ne kadar güzel.